Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nasıl Kanser Olunur serisini bir video daha ekleyeceğiz. Şöyle arkadan da yeşil kısın, ırkımız çalsın. Ses geliyor mu bilmiyorum. Gelmiyorsa da kusura bakmayın. Şimdi öncelikle Play Store'dan Fork N Sausage oyununu indirmelisiniz. Evet. Fork N Sausage. Evet, burada indir tuşu olacak. İndirmediyseniz, ben indirdiğim için oynaya basacağım. Fork N Sausage açılıyor. Evet, Fork N Sausage. Oyun. Nasıl kanser olunur? Ekranı yan çevireceğim fakat bu oyun yan çevrilip oynanmıyor. Açılması bile nasıl kanser olunur'a eklenebilir. Video çok uzun olmasın. Açıldı zaten. Burası internet var mı diye bakayım. Ha, televizyona ne ara bağlandım lan ben? Bir de burası var. Bir de kanser olmak isteyen için burası var. Açılmıyor. Ah, açıldı. Burada biraz bir shop falan var. Ha, bir de oyunun reklamları var. O da sıkıntı. Şöyle oyunun sesini kısalım ki müziğin sesi daha çok duyulsun. Sen nereden geldin Türk Spor'da? Lütfen telif atma. Ha, burada sosislere skini ve çatallara skini var.
Evet. Ben de skin kullanmak istiyorum arkadaşlar. Sosis. Sosis gel buraya. Canım da son zamanlarda çok sosis istiyor. Neden istiyor bilmiyorum. Daha oyuna başlayamadan kanser oluyoruz arkadaşlar. Bu oyun bayağı kasan türlerden olduğu için kanser olma serisini aldık bunu. Ya arkadaşlar kasıyor kasıyor. Çin'e bedel kırkımız, böyle hep türkümüz. Çağlardan çağlara yaşasın ırkımız. Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz. Çağlardan çağlara. Aha. Aa gel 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 sinir oluyor. Kasması biraz gitti galiba. Ah tamam, sosisler çoğalttı. Fırlatak arkadaşlar. Oynaması bile kanser edici. Çünkü biraz fazla kas. Bir de reklamlar var. Ben reklam demedim bu arada. Arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz ülkeyi yazmayı unutmayın. Bazı milliyetçiler Türkiye yazar. Evet. En sevdiğiniz, fakat hepinizin en sevdiği ülkenin Türkiye olduğunu biliyorum. O yüzden ikinci ülke olur. En sevdiğiniz ikinci ülke. O konuda Azerbaycan. Fakat KDG'yi sorduğumda Fransa diye cevap veriyor. Fakat bunu değiştirmiş olabilir. 3 o da Pakistan'dır kesin. Evet arkadaşlar. Oyun çok kastığı için. Ah, yapışıyor. Bakın yapışıyor. Yapıştırıcı mı sürdünüz buraya ya? Dur la dur la. Altınları alamıyorum ya.
Fork sus, Fork sus. Fork sus, Fork sus.
Çünkü oğlum ne farklı sosisi?
Oyunun ismi Fork sus.
Nerede oğlum sosisi?
Sosis oyunu.
Siz buna sosis oyunu da diyebilirsiniz. Türkçesi sosis ve çatal. İngilizcesi fork sosis. Tamam, en azından yapıştırdık şuraya bir tane.
En azından oynamaya başladık. Oyun sinir edici. Sinir edici serisine ekledik çünkü kasmaları var. Bu arada video her an bir anda biterse bu benim sorumluluğum değil arkadaşlar. Her an bir anda bitebilir. Ben size görüşürüz demeden. Ben de belki bittiğini fark etmem. Tamamdır. Sosis nerede? Ulan. Konsola çarptım. Oyun konsolu uçur beni. Nintendo. Al. Lan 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 lan. Lan. Kıracağım oğlum burada. Oğlum. Uçur beni, uçur uçur. Uçur. Ah. Bu bölümü biraz sinir edici olabilir. Ah, yapıştık. Geri yapıştırıcı sürmüşler. Ters diye yapıştı. Düz yapışsaydı ya bu sosiste. Arkadaşlar Turan'a adım adım. Üf, yeni oda. Garaj. Garajda oynuyorum. Bu çocuk, bu kafasında şapkalı çocuk da her yerden çıkıyor ve bir de reklamlar var tabii. Boş boş yürü mü? Boş boş yürü mü? Adam bir de bir kısmına boş. Adam bir de montajlamış boş boş yürü yürü öyle oluyor. Yaşasın ırkımızı bilen bilir. Bu arada arkadaşlar ülke vs ülke serileri yapacağız yani. Size göre şu ülke mi şu ülke mi diye, mesela Çin mi Tayvan mı, Rusya mı Ukrayna mı, Türkiye mi Yunanistan mı, Azerbaycan mı Ermenistan mı, Pakistan mı Hindistan mı, İran mı Afganistan mı, Suriye mi Filistin, Suriye mi İsrail mi? Hollanda mı Belçika mı, Sırbistan mı Kosova mı, Polonya mı Belarus mu?
Birleşik Krallık mı yoksa İrlanda mı? Birleşik Krallık mı? Arjantin mi? Gibi gibi. Aha. Vay. Güzel, yeni engel. Daha çok kanser olmadan videoyu bitirmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar kalıbımız az daha kapanabilirdi. Ve bu kapanmadan kurtulmak için en çok izlenen videomuz olan Sünger Bob Kare Pantolon Türkçe dublajı silmemiz gerekti. Çünkü o telif hakkına sahip. Telif yiyebiliriz ondan. O da bu yüzden o videoyu sildik ve en çok izlenen videomuz buzdolabındaki yemekleri çalmanın en kolay yolları oldu. En kolay yollar. En sevdiğimiz seri nedir? Neyse. Bir video, bir seri. En sevdiğimiz serimiz nedir? Bir videoları mı? En kolay yollar mı? Nasıl kanser olunur? Minecraft, oyunlar gibi gibi. İstediğiniz oyunu oynarsanız bu kıyamı da unutmayın.
İzleyiciler erkek at mı? Tamam yapmayacağım. Kıyak kıyak.
Bu arada arkadaşlar Yunanistan'ın şeyi sembol hayvanı Yunus'tur. Herhalde çok iyi yüzleri için tamam yapmayacağım. Türkiye'dekini söylemem gerekiyordu. Bozkurt tabii ki de. Azerbaycan'daki Karabağ atı. Çünkü Kafkasya'da. Tamam. Rusya ayı. Çok Kanada ise kuduzdu fakat artık kutup ayısını istiyorlar. Kuduzu çarpık dişli bir şey zannediyorlar Kanadalılar. Çok şükür bugün de kuduzları üzmüş olduk. Hayır. Ulan dur lan.
Gerçekten kanser nasıl kanser olunur? Gerçekten kanser ediyor.
Hayır. Kapattım ben videoyu arkadaşlar. Like atıp abone olup bildirimleri açıp güzel yorum yazıp bize arkadaşlar söyleyin. Daha çok sinir olmadan videoyu kapatıyorum. Bay bay.